Yeter. Aradın, yardım istedin. Kimse etmedi, ben ettim. Ama bir şartla Şebnem. Ağlamak yok. Şeklim bozuluyor. Tamam. Aferin sana. ...aynı süre bakar. Sonra bakışını çevirirse birine şaşırtmak içindir. Başlarda oyunu hep bilerek kaybeder. Boş ver onları bu. Gerek yok onlara. Ben bugün çok şanslı hissediyorum kendimi. şimdi bana bir viski al. Bir viski alabilir miyim? Ben yardımcı olayım. Zıpkın gibi olmuşsun koçum benim. Hadi. Gitti. Ne? Bize kim dayanır oğlum? <laughs> aman kendileri kaybeder. <laughs> ben de tam intihar ediyordum. Ha. E gelmeden arasaydım keşke. Estağfurullah abi buyur. Mermi bol. Sağ ol. Arkadaşlar telefon etti. Rica ettiler bir yere gitmem gerek. Ay o arkadaşlar. İnsanın kendine ayıracak vakti olmuyor. Değil mi? Kaç bilen mi? Tam senin beden. Tebrikler Ali abi. Sağ ol kardeşim. Hoş geldiniz beyler. Beni oynarken pek göremezsiniz normalde. Ama son gelişmelerin ışığında dedim ki kendi kendime yeni bir deste açıp oyunu baştan oynamanın zamanıdır. Ramiz abinin yanında kim var görmenin? Ha, iyi bak. Yeni oyuna yeni koşullarla adapte olmanın zamanıdır dedim. Yalnız önce herkes kimin nerede oturduğuna iyice bir baksın. Ondan sonra böyle mi oturuyoruz Hamiz abi? Ben onu bilmem ama ben burada her zaman senin karşında kurulacağım. Hazırsanız başlayalım mı oyuna? Tamam. Da nesine? Bu birlikte ilk oyun. Son oyun sahip olduğumuz her şey üzerine olacak. O zaman şimdiden neleri kaybetmeye hazırız bir işaretleyelim derim. Bizim için paradan değerli bir şeyler koyalım ortaya. Ne mesela? Annem evleneceğim kadına verirsin diye vermişti. Eskiden intikam için taşıyordum. Ama şimdi benim için umut demek. Benden önce bir ailem olduğunu, benden sonra da bir ailem olacağını söylüyor. Bayılırsın böyle şeylere. Koy ortaya bir yüz binlikle doğru düz oynayalım. Ne yapayım bu paslı Ömer askerdeydi. Eyşan'la ben çalıştığımız kumarhaneden yürüttük bunu. Cehenneme giriş kapı bu benim. Bu babadan kalma sürmene bıçağım. Ama hikayesini başkasından dinlemek gerek. Derler ki, yıllar önce On iki yaşında bir çocuk, fırına ekmek almaya gitmiş. İki serseri, onun ekmeğini elinden almaya çalışmış. O da bu bıçakla deşmiş onlara. İlk leşini o zaman sermiş yere. <laughs> Hikaye böyle gider de, aslı nedir bilen yok. Senin paradan değerli bir şeyin yok mu ortaya koyacak? Bu yüzük senin için umut değil Ezel. Sen bu yüzüğe her baktığında dünyanın senin ayaklarının altında nasıl kaydığını görüyorsun. Ve ben senin ne hissettiğini çok iyi anlıyorum. Kenan Selma ...1981, sonsuza değil. Dayın her şeyi anlatmamış sana. bu benim için ne demek biliyor musun? Hı? Hiçbir zaman bir ailem olmadığı... ...ve hiçbir zaman olmayacağı demek. kill yetişemiyoruz. Ne bekliyorduk ki? Bu masadan kalkınca Kenan merak etme yenişeceğiz. Bu masada da yenişeceğiz merak etme. Nasıl olacak o Cengiz? Burada gördüğün kimseyi satın alamazsın artık. Adil boyunda bizi nasıl yeneceksiniz? Duydum ki dayının gözdesi değişmiş. Belki sen de bize katılırsın. Ben de duydum ki kendi adamlarını devirip yükseliyormuşsun. Sıradaki kim? Kenan mı? Sevgili Eşan, mola vakti geldi diyor. Kendisi büyük bir nezaket gösterip bu akşam bana eşlik ettiği için onu kırmam mümkün değil. Müsaadenizle. Eşan, İyi gidiyoruz, değil mi? Kenan'la toparladık bayağı durumları. Hmm, Şahaneyiz. İyi o zaman. Bu ayarda tutalım. Daha fazla abartmayalım, değil mi? Bilirsin Cengiz. Benim sağım solum belli olmaz. Hadi abi. Onlar kaybeder. Ben de oraya bekliyorum sincap anlamıyor musun sen? Ne zaman aradın Kenan'ı? Ben çıkar çıkmaz mı? Evet. Ne dedin ona? Al beni. Kardeşimi öldüren adamı affediyorum mu dedin? Dedim. Daha güzel bir şekilde. Sen nasıl bir insansın Eşan? Bahar'ı hiç mi düşünmüyorsun? Hiç mi zor gelmiyor adamın yanında olmak? Çok. Senin için aradım Ezel onu. Senin için gittim yanına. Senin için dokunuyorum eline. Senin için fısıldıyorum kulağına. Senin için öpeceğim onu. Senin için oynuyorum o oyunu. Senin için gireceğim koynuna. Ezel. Ben senin için kardeşimin katiliyle birlikte olacağım. Oyun mu? Son oyunum. Sadece senin için. Yeter ki sev beni.